Merhaba, Gezgin Nilüfer Öğretmen olarak bugün çok çok mutluyum. Neden mi? Çünkü bugün bizim günümüz ve iki üç günden beri arayan, soran ve bugün de aynı şekilde arayan, soran, mesaj gönderen bütün, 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 bütün öğrencilerime çok çok teşekkür ediyorum. Yani bir öğretmenin gerçekten en güzel anı yıllar geçse bile öğrencileri tarafından hatırlanıp sorulmak, aranmak ve hele hele böyle özel günde, sadece bugün de değil, her zaman aynı şekilde ve sadece de aslında öğretmenlerimizi değil, yani bütün mesela meslek gruplarını, daha sonra bütün eşimizi, dostumuzu, hele hele bugünlerde yani yaşadığımız bu zorluklarda her şeyiyle yani bu zorlukları atlatmak için arayıp sormak çok çok güzel. Ve ben başta Mustafa Kemal Atatürk baş öğretmenimiz, ulu önderimiz olmak üzere İlkokul öğretmenimden, biliyorsunuz ilkokul öğretmenleri çok çok özeldir. Yani ben lise öğretmeniyim ama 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 yani ilkokul öğretmenlerinin derim ki hakkı ödenmez. Neden? Biz mesela bir sene işte giriyoruz, ondan sonra ikinci sene girmiyoruz veya iki saat giriyoruz, işte üç saat girmiyoruz ama onlar sabahtan akşama kadar, daha sonra, daha sonra ee, sürekli sürekli beraber ve çok şeyler. O nedenle Zehra Adalı'yı ve ortaokul lise öğretmenlerim, şimdi isimlerini sayacağım ama <laughs> ay diyeceksiniz ki niye oluyor? Hepsi, hepsi. Yani bize böyle idol olan, ondan sonra yetiştiren e, bütün öğretmenlerimin ve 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 hayattaki en büyük öğretmenimiz annemiz. Zaten benim de öğretmen olmamı çok çok istemişti. Daha önceki videolarımda var. Hani e, şey konusunda, tercihler konusunda izleyebilirsiniz. Onun sayesinde öğretmen oldum. Öğretmenler Günü'nü kutluyorum ve iyi ki, iyi ki öğretmenim diyorum. Saygıyla öğretmenlerimin önünde eğiliyorum ve ellerinden öpüyorum. Ee, ve hayatta olmayan, yani şu anda aklıma gelen rahmetli Yüksel Verimli diye çok güzel bir İngilizce öğretmenimiz vardı. Ve e, her yönüyle çok çok iyiydi. Sonra da arkadaşımız oldu, e, dostumuz oldu, görüştük. Maalesef kaybettik, rahmetle anıyorum. Ondan da aynı şekilde çok şeyler öğrendik. E, ve ben öğretmenlerimle de zaman zaman görüşürüm.
E, ve buluşuyoruz ve bu çok güzel bir şey. Bir de, bir de, bir de ben çok çok şanslıyım. Neden? E, liseyi okuduğum yerde öğretmenlik yapıp ve aynı öğretmenlerle çalışma şansım oldu. Ne güzel bir şey. Yani lisede öğrencisin ve daha sonra okula öğretmen olarak gidiyorsun. Ben öğretmenim ve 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 ee, orada öğrencilere ders veriyorsun. Ha bir de şu güzelliği de yaşadım ya. Çok şükür Allah'ıma, ne güzel bir şey. Kendi öğrencilerimle de aynı okulda derse girmek. Yani bundan daha güzel bir şey yok gerçekten. Yani ve e, öğretmenlik öyle bir şey ki, öyle güzel anılar biriktiriyorsunuz ki ve diyorsunuz ki hani öyle güzel yüreklere dokunuyorsunuz ki. Her zaman söylüyorum, ben dünyanın en zengin, gezgin Nilüfer öğretmeni olarak insanıyım. Neden? Dünyanın neresine giderseniz, Türkiye'nin demiyorum bakın, dünyanın neresine giderseniz gidin. Şimdi bir fotoğraf koyduğumda, bir video koyduğumda hemen diyorlar ki, aa hocam işte Fransa'da mısınız? Hangi bölgedesiniz? Ben şuradayım, işte gelip sizi alayım. Ay diyorum ki çok sağ olun, hani çok vaktiniz olsa, genellikle turlarla gittiğim için tabii özel gitmenin bir <laughs> faydası da o. Özel gitsem mesela orada da kalayım, ondan sonra burada işte şunları yapayım, bunları yapayım dersin. Böyle bir imkanınız olmuyor. Ee, sonra mesela bir Karadeniz gezisine Trabzon'a gitmiştik. Karadeniz gezisine gittiğimizde orada işte Samsun'dayım, atamın e, kurtuluş mücadelesini başlattığı yer diyelim. Ve daha sonra işte arıyorlar. Aa hocam gelip alalım, işte akşama da bizde kalın, şey yapın. Ay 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 nasıl mutlu oluyorum, nasıl mutlu oluyorum. Ve daha sonra işte Giresun'dayım. İşte Giresun'da böyle yani e, dünyanın dört bir tarafında ve unutamadığım anlardan biri İngiltere'den geliyoruz. Gelirken havaalanında birisi koştu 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 bana böyle sarıldı, öptü. Bıraktı hocam. Sonra görüşürüz dedi. Ay hocam dedim, ne göre dedim herhalde bir öğrenci. O kim oldu? Şöyle baktım. Allah'ım kimmiş bu? Tanıyamadım. Ben sizi ararım. Sonra tabii uçağa binince telefonlar kapalı. Sonra güzel yurdum Türkiye'me dönüş. Türkiye'ye döndüğümüzde de işte ondan sonra bir mesaj, hocam tanıdınız mı? Ay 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 dedim ya, ne mutlu oldum, ne güzel bir şey. Bir de yani bu tabii bin bir anımız var arkadaşlar, bin bir e, güzellikler. E tabii zorluklar da var <laughs> yani zorlukları da yani es geçmeyelim ama gerçekten insan severse, mesela ben öğretmenlik mesleğini çok çok sevdiğim için hani çok zor gelmiyor ama zor anlar da yaşıyorsunuz. Ee, mesela zor anlardan bir tanesi, ilk önce bir güzellik de anlatayım, o da aklımda kaldı.
Şimdi şeyde e, Karadeniz sınırından e, Batum'a geçiyoruz bir Karadeniz gezisinde. Ve e, Gürcistan'a girerken kesinlikle arabaları almıyorlar, otobüslerden indiriyorlar. O şekilde geçmek zorundasınız. Ama biz bir de sezonda e, olduğu için çok çok yoğundu. Ve orada bir araba ve arabanın içinde de e, birileri var. Allah Allah, biz arabaya bakıyoruz. Diyoruz ki bu araba neden hani ecnebi kişilerle geçiyor falan diyoruz. Aa, e, ondan sonra onlar da bize bakıyorlar. E, sonra içinden <laughs> öğrencimmiş, e, şeyde de kulakları çınlasın, dedi ki, aa dedi, siz Denizli'den misiniz? Şimdi e, şey olunca hani Karadeniz'de ne yapıyor falan. Evet dedim, Denizli. Ay dedi işte Kazım Kaynak, yani siz de çalıştınız. Evet çalıştım. Ay dedi hocam derse girmediniz ama ben sizi çok çok seviyorum. Gelin isterseniz bizimle beraber geçin. Aa, bir saate şeymiş. Ben de dedim ki ay sağ ol ya dedim, teşekkürler. Bakın dersinize girmiyorsunuz. Zaten onlar hani bizi tanırlar. Ama biz çok fazla e, dersine girdiysek hani çok iyi bilirim mutlaka. Ve daha sonra daha sonra dedim ki ay dedim geçsem bile arkadaşları bekleyeceğim, e, şey yapacağım. O nedenle e, dedim geçmeyeyim ama keşke geçseydim dedim. Aman Allah'ım, hiç hayatımda öyle bir geçiş görmedim. Nasıl kalabalık, balık istifi gibi insanlar üst üste. Ben dedim ki boyum uzun, şöyle bir nefes alabilirim. <laughs> Yoksa var ya nefes alamayacağım yani o derece. Ha bir de e, dinlerseniz zorluklarından, hani biliyorsunuz öğretmenlerin en büyük şeysi derler ki kopya çekebilirsiniz ama yakalanmayın, kopya olayı. E, yani pek göz yummadım ama tabii ki çekilmiştir yani görmemişsem çekilmiştir. Şöyle bir olay son zamanlarda yaşadığım aklımda kalan bir öğrencim. Ee, ki şey sınavda değil ha, asıl sınavda değil, bir ara kontrol gibi sınav. Tabii bizde de edebiyat ezberlenecek şey çok, değil mi? Onu yazmış, sıraya döşemiş. Yani sınıfa girdiğim anda ve şöyle baktığımda zaten gördüm onu ama dedim görmemezlikten geldim. Her zaman söylerim, sıraların altını ve üstünü silin. Siz sorumlusunuz sıraların altında ve <laughs> üstünde olandan. Sonra yine silmedi. Allah'ım dedim ya silmedi. Hani zannediyorlar ki onlar e, işte hani hoca görmüyor. Ondan sonra e, baktım yani devam ediyor. Dedim ki e, kopya çekmek helal kazanç değildir. Yani helal değil. Ve o nedenle e, sen şu anda haksız yere birisinin hakkını yemiş ve notu alacaksın gibi böyle bir şeyler konuşmuşum. Allah'ım bu öğrencim e, gitmiş e, babasına, annesine, işte e, öğretmenim benim demediğim şeyleri saymış, dökmüş.
Ve bunu şundan anlatıyorum, veliler işte e, çocuğunuzun maalesef ki her biriyle bu şekilde inanıp da gelip böyle hışımla falan, yani bu velileri çok takdir ediyorum. Bu şekilde geldiler ertesi gün okula. Hocam dediler işte konuşabilir miyiz? Hani kopya çekmiş. Evet, nasıl oldu? Anlattım olayı. Dediler ki teşekkür ederiz. Bize de hiç şey olmayan şeyleri söyledi ve gidip cezasını vereceğiz. İşte bu sefer baba anneyi suçladı, anne babayı suçladı. Hep bu çocuk senin yüzünden böyle oldu falan. Ay yok dedim. Çocuğunuza biraz sorumluluk verin, sorumluluk öğretin. Nedir? Mesela bulaşık makinesini boşaltsın, çamaşır makinesini boşaltsın, bunları öğrensin. Hayat bu. Ve derste çalışsın tabii. O da bir sorumluluk. Öyle olunca ve iki sene sonra falandı hem benim hem öğrencim teşekkür ettiler. Hocam iyi ki bu şekilde bir şey yaptınız diye. Ve ben de tabii ki çok çok mutlu oldum. Evet, şimdi de doğuda şehit olan öğretmenlerimiz için bir şiirim var. Beğenirseniz beğen tuşuna basıp paylaşabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Sağlıkla, mutlulukla kalınız. Öğretmenin türküsü, Anadolu'm, seni yaşlı toprağının kızgın güneşinde, buram buram terlerken, soğuk kış günlerinde tiril tiril titrerken, bir yıldız bekledi öğretmenin. Elinde bilgi meşalesi, yüreğinde çoban yıldızı. Köy demeden, kent demeden yol aldı, iz sürdü bütün gücüyle. Aydınlığa koşarken Menemen karanlığında şehit düştü öğretmenim. Atasının yolunda ileri, hep ileri dedi. Yetiştirmek de amacı vatanın çocuklarını. Bilgi, beceri, medeniyet ağacı aşılamaktı hep. Derken ulus birliğini bölmek isteyenler türedi. Doğuda, güneyde. Boyunları bükük ağlamaklı yüce dağlar, yanık türküler mırıldanırlar hep. Kırmak istediler kalemini öğretmenim. Kanlı güller açtı çoban yıldızında. Onlarcası şehit düştü.
Arkadan yeni, yepyeni öğretmenler. Uzaktan, ta uzaktan bir ses gelmekte. Tendürekten, Ağrı'dan, Iğdır Ovası'ndan. Biz yenilmez çalışkan Türk öğretmenleriyiz. Birimiz, onumuz ölür, eğitim ordumuz asla ölmez. Biz laik, demokrat Türk öğretmenleriyiz. Birimiz, onumuz ölür, Atatürk'ün öğretmenleri asla ölmez.